Hamitköy Stadında Hamitköy Türk Ocağı'nı konuk ediyor maçın orta hakemi Savaş Tilki. Konuk ekibin vuruşuyla başlıyor karşılaşma. Sol taraftan gelişiyor Hamitköy adına kale alanı içine doğru seken top kornere gidiyor. Şimdi Hamitköy atağı, kale alanına yapılan orta, defans topu kornere gönderiyor. Halil Çürük korner atışını kullanan futbolcu. Vuruş ve top filelerle kucaklaşıyor. Dakikalar 3'ü gösteriyor. Kornerden gelen top. Ve son anda topa dokunan futbolcu Kenneth. 3. dakikada Hamitköy 1-0 üstün. Hamdi. Hamdi'nin pasına Kenneth dönerek vuruşunda 9. dakikada kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydediyor. Hamdi'nin pasında topla buluşan Kenneth önce kontrol ediyor, ardından dönerek vuruyor ve top filelerde. Kenneth'in golü 2-0 üstün durumda Hamitköy takımı. Orta alandan Nazım'la çıkıyor. İleriye doğru gönderilen top. Berian kontrol eden futbolcu. Ortaya dönen top Celal, Celal'ın vuruşunda kaleci Mehmet başarılı. Yine bir Hamitköy atağı. Celal, onun arapası tehlike olabilir. Berian'ın vuruşunda top filelere kucaklaşıyor. Dakika 30. Düzeltiyorum. Kenneth'in golü 3-0'ı yakalıyor. Hamitköy kendisinin ve takımının 3. golünü kaydediyor Kenneth. Defansın hatası, Berian topu kapan futbolcu, plase bir vuruş, 34. dakika ve skor 4-0 oluyor. Berian defansın hatasını affetmiyor. Önce kontrol ediyor, biraz ilerledikten sonra plase bir vuruş ve top filelerde. Nazım ama çalan son düdük, ilk 45 dakika Hamitköy'ün 4-0 üstünlüğünde geçiliyor. İkinci devreye Hamitköy başlıyor. Hamdi topla buluşan futbolcu gerilere kadar dönüyor. Tehlike olabilir. Uzaktan şut denemesi direkt dibinden dışarıya çıkıyor top. Şimdi korner atışı, gerilere gelen top. Nazım önce kontrol, ardından güzel bir vuruş Mehmet Özkasnak'tan ve 67. dakika skor 5-0 oluyor. Bir kez daha izliyoruz.
Nazım'ın pası Mehmet Özkasnak göğüs kontrol ve sol ayağıyla muhteşem vuruyor, top filelerde. 67. dakika tecrübeli futbolcunun golü geliyor. İleriye doğru gönderilen top. Türk Ocağı'nın golü mü gelecek? Evet, top filelerde. 70. dakika defansın hatasından yararlanıyor Nurcan. Sert bir vuruşla kaleci Çağatay'ın yanından topu filelere gönderiyor. Skor 5-1 oluyor. Yine bir Hamitköy atağı. Tehlike olabilir. Kale alanı içinde vuruş ancak sonuç çıkmıyor. Türk Ocağı atağı. Dönerek vuruş ancak top dışarıya gidiyor. Hamitköy atağı. Berian topla gidiyor. Berian'ın vuruşu ve top filelerde. 84. dakika. Berian skoru tayin eden futbolcu oluyor. 6-1'e taşıyor skoru. Hamitköy artık çok rahat. Şimdi Cemre topla giden futbolcu. Cemre'nin vuruşu üst direkten geri dönüyor. Karşılaşmada son anlar, Cemre bir kez daha ancak defans topu uzaklaştırıyor ve Savaş Tilki'nin çalan düdüğü karşılaşmayı Hamitköy 6-1 kazanıyor.